Şu an başladıkları taraf.
Ya şunu izlemiş olabilirler. Yarı finalde Wildcats Haven'da oynamaktan, açılmaktan, düele girmekten şey yapmadı, çekinmedi. Hani biz de çekinmeyiz şeklinde.
Evet, flashlarımızı atarız.
Oh. Çok fazla hasar aldı bu arada. 21 canı var. Side arkasında kalmıştı. Mini çok iyi bir destek. Hala kapatmadılar. Bu arada burayı kapatmak istemediler sanıyorum. İçeriye girerken Brave, Surprise'dan gelen bir entry. Bir headshot daha geliyor. Mini de yakalandı. Az canı vardı zaten Rip'in ama side kontrolü böylelikle ele geçirilmiş oldu. Wildcats tarafında arkadan Lurz geliyor. Böyle bir spray basmak istedi smoke arkasına doğru. 4'e 3 adam avantajı fastPay Wildcats'te ama çok oynamak istediler burayı. Hala baskılıyorlar ve beyaza bir hediye oldu bu. İki tane klasik headshot. Spike düşürülmüş. Lurz da arkadan.
Kapı arasından rakibini gördü. Kedi yaklaşıyor.
Oy.
Mini'den iki mermi. Şimdi pozisyon değiştirirken aşağı doğru atladı. Kutu arkasına geçiş yapacak. Wallbang denemeleri var bir yandan. Mini çıkmamak için zor tutuyor kendini. İki tane flash'ı var hala. E5'e açılmış bu arada. Ghost'u ile beraber şimdi Mini'nin de yardımı var. Saman arkasında rakibini gördü. Shiner'den bir tek gönderdi ama Extreme de bu arada bir tane atmış. Rip bu arada yakın mesafe Spectre çok iş yapabilir.
Ama
Samandaki sesleri duydu bu arada yalnız Rip.
evet.
Geri çekilmeni fark edebilir. Bu arada Extreme beyaz ve mini takasları yakın mesafe beyazdan.
Oo.
Beyaz şu an fark yaratıyor.
Ya Surprise bu arada arkayı bekliyor ama yani takım arkadaşlarına biraz daha yardımcı olabilseydi orada en azından bir iki trade gelebilir.
Heaven haritasında nereden bekliyor?
Ama Mini'nin bireysel performansı her şeyi değiştiren oyun. Window içerisinde olduğu biliniyor. Taglenmiş olabilir. Hayır. O iğne yerine ulaşmamış. Altı mermisi var beyazın.
Beyaz da hemen drone'u bıraktı. Yeri belli olacak çünkü yakından kalktı, drone'un sesini almıştır belki diye ama Surprise fark edemedi. Şimdi Beyaz tekrar window oynamaya çalışacak. 3'e 1 pozisyon. Şimdi yeri belli oldu. Tekrardan samandan geri çıklarla beraber Mini zaman kazandırıyor.
Arkaladı zaten.
Arkalasın diye arkadan gelen rakibini şimdi fark etti ve 5'en de çalışan bir Wildcats göreceğiz. Mini flash'ını kullandı. Körlerle beraber, paranoya ile beraber oranın kontrolünü bırakmıyor. Ve yakın mesafe Rip'ten bir headshot. İkinci kill gelecek mi? Spray'ini oturtamadı. Surprise'dan bir Stinger kill'i var. Ama yardım geldi Mini'den. Mini biraz zorlandı ve üstünden çok güzel bir Sheriff'teki daha geldi. Şimdi C'de oyunu bitirecekler gibi. Yalnız E5'en var hala saat içerisinde. Ve pasif pozisyon. Uf!
Oy.
İki mermi muazzam iş.
Ulti.
Şimdi ultisini kullandı. Diğer oyuncunun da yerini öğrenmiş olacak böylece.
Düşürüyor zaten. Brim'in 5 canı var. Orada arkasından gelecek Lurs.
Ona da ES attı. Yani Lurz o kadar eşya atıyor ki şu an inanılmaz.
Lurs. Orada koruyucu. Orada hala bir oyuncu var. Brave Lurz'un trade'ini aldı. Üzerine E5'en beyaz ikilisi de yakalanıyor.
Bu arada Extreme ulti kullanacakken kullanamadan Rip izin vermedi. Wallbang de onu düşüyordu ve son kalan isim Rip. Onu da spawn'dan arkalayan kontrolü aldılar.
Brave Lurs.
Rip C tarafından gelen sesleri duydu. Ultiyi de duydu.
Oo.
Girecek mi? Brave'den bu arada çok güzel kıvrak hareketler ama Rip ve Mini ikilisi diyecektim ki Extreme kaçmasına izin vermedi. Backside'dan E5'en. Yani eğimini o kadar övdük ki hani bizim de biraz herhalde talihsizliğimiz oldu. Bomboş bir pozisyon kaçırdı.
3'e 2 pozisyonu yine evet bir şekilde Wildcats buldu.
Bu da hala kazanılabilecek bir senaryo.
Beyaz drone ile beraber gidecek. Ama çok bir info alamadı. Smoke içerisinde Molotov, Brimstone'un en klasik özelliği.
Özellikle bıçakları var ve şimdi bir keşif oku geliyor. Bundan sonrasında oynamak isteyebilir ama hızlı kırıldı. Şimdi Smoke'un içerisinde bıraktı kendini ama yürüyerek çıkmak isteyince Lurs bu düelloyu kaybediyor. Beyazın yeri belli. Yeşilde bir oyuncu olduğunun farkında. Yakında da bir oyuncu var. Onun üzerine doğru çıkacak. Cross'unu düzeltti. 78 canı var. Wallbang hasarı vermeye çalışıyor. İyi de tahmin etti aslında ama 35 saniye gelen bir görüş oku yerini belli edecek. Long'a doğru olduğunun farkındalar.
Ulti geldi.
Ulti geldi dediğin gibi. Bu ulti biraz erken kullanıldı ama bu isabet alır mı?
<laughs> Ultiler kapışıyor.
Evet, Şenayzen karşı ultiyi kullandı. Ebeşen'i bu kadar yakında beklemiyor. Bunu vurması lazımdı Ebeşen'in.
E5'in çok az canını bıraktığını görüyoruz rakibinin. Çıktı. Site içerisinde ilk kill aldı.
2 mermi.
Diğer rakibinin yerini biliyor. Reload'a gitmek zorunda. Senin de söylediğin gibi.
10 saniye.
10 saniye Molotov'tan çıkacaktı. 20 saniye sesi duymuş galiba. Sopaz silah çekemedi bir anda tekrar çekti.
Oy!
E5'in hatasını telafi etti 1'e 2 pozisyon.
Arkası dönük gördü Mini'yi.
Dönün A'ya gelin diyebilir. Düzeltiyorum, B'ye gelin diyebilir.
Ya orada fake de vermiş olabilir, biliyor musun?
Vallahi.
Yani mide kaçtım fake'i olabilir bu. Çok iyi sızdı ama smoke içerisinde onu bekliyor beyaz ama inanılmaz.
Oho. Yani tek kalan isim Rip olacak. 1'e 2 pozisyon. Ses yapıyor tabi, yeri de belli biraz. A-Link'ten gelmiş durumda. Surprise yakın mesafe trade'de oynayacaklar. Büyük hata yapacaklardı.
Aman.
Yani Surprise cross koymadan drone arkası giriş gerçekleşecek. Bütün site arkasını çeklediler. Kimse yok. Surprise artık spawn'a kadar gitti neredeyse. Bomboş base'e girecekler. Sadece kısaya bakmadılar. Oraya dikkatli davranacaklardır. Kedinin pozisyonu çok kuvvetli. Ama biraz da dikkatsiz davranıyor. Short'un boş olduğunu sanıyor. Şimdi sesleri duyunca fark edecektir ve vuramadı beyaz. Kedi hala vuruyor. Son kalan E5'en onu da Extreme trade dedi ve Wildcats skor olarak gidiyor Brave.
Diyorlar şu an hiç beklenmeyeni yapıyorlar.
Yine smoke'tan çıktı. Kafesten çıktı, vurdu. Brave vurmaya devam ediyor.
<laughs>
Beyaz bu arada Extreme'i düşürmüş. Yine A-Link taktiği var. Bu arada bir ulti geldi Brave'den, 3. kill. Takas geldi. A tarafından Beyaz da vuruyor. Wildcats yine B site almış olmasına rağmen A'ya çevirmeye çalıştı. İlk round'un birebir aynısı.
Oy, biliyor.
Aynen biliyor.
Beyazı da biliyor.
Okunu gönderecek. Yakın mesafe Beyaz'ın okunun geldiği yeri de gördü. Şahinaz onu yakalayacaktır. Beyaz arkasına bakmadan kaçacak. Köşeye kadar sağa saklandı.
Biliyor bu arada. Biliyor.
Çok oku var. Elveda mı Beyaz?
Of.
Ama patlamadan vurdu bir de Şahinaz'dan.
<laughs> Geri çıkalım yok. Geri adım atmayacak belli ki. Üçlü bir oyun var bu arada ama onları bekleyen Wildcats hücumu.
İki tane entry birden paranoya geliyor. Rip'ten bir tane karşılık ama devamında zaten hızlı bir trade Brave. 4'e 1 round ne zaman başladı da bitiyor.
Ulti kullanıldı. Ulti kullanıldı çok erken bence. Yani bir round daha vardı. Daha sonra C'yi hızlandırabilirler. Saat içerisinde kadar. Bu arada Brave de geldi. Mini hemen yan taraftan peekledi. Kill'ini aldı. Saat arkasında güzel kaçtı. Reyna'nın tüm özelliklerini kullanıyor şu an Mini. Ultisi de var aynı anlamda. Backside'de bir
Oy!
ulti gelirken Mini kaçarken yanında birini de götürdü.
<laughs> Oo Mini!
Lurz'dan 2 mermi. Mini 4 tane kill almayı başardı. Muazzam bir aim performansı. Çok derin bir Şahin kullanımı. Yalnız 5 tane C'den açılan oyuncular var. Kedi 2 kill aldı. Surprise'den bir kill daha var. Şu an Sangal diyor ki bunlar ne yapıyorlar diyor. Ve C uzundan açılan tüm oyuncular şu an sıkıştırılmış durumdalar. Lurs smoke'lardan köşeye saklandı. Orada bir kafes de var. Şimdi açılacak ama Surprise'dan geçit yok. Yani bu arada orada bir crossfire olacak yalnız. Surprise ilk kill almış. Extreme Lurz'dan bir takas var. Kedi çok güzel bir no scope PS attı.
Oy!
İkincisini de atıyor Kedi.
<laughs>
Yani operator var.
Ya
Kendi kim yapacak diye bakıyorum. Kedi yine yakaladı Mini'yi. Fakat orada yakında bir oyuncu olduğunu da biliyorlar. Şimdi Kedi taglendi. Pozisyon değiştirecek gibi yapıp tekrar mı dönecek?
burada o çok çok akıllıca bir oyun.
Hayır.
Yani bombotu da bıraktılar orada. Arkada hala iki tane oyuncu var izlenimi yaratmak istiyorlar. Yalnız Sangal'ın 4 oyuncusu da longa yerleşti.
Evet.
Bakalım burada ya toplu böyle sprey mi gelecek?
Oklar gelecek. Ultileri merak ediyorum. Var mı? Oradan bir şey çıkarabilecekler mi?
Sangal'da yok.
Brave bu arada cebe doğru bakacaktı. Biz oku şöyle dikkatle izliyoruz. Rip, Lurs, iki tane kill. Açı çok güzel bu arada. Uzun için beyazdan BS daha geldi tek tek.
Oo. Bıraktılar.
Ve artık C tarafındaki taktiğin işe yaradığını görüyoruz. Surprise kaldı ve o da vuramadı. Yani o 4 oyuncu demiştim.
Gözüm Omen arıyor ki.
4. <laughs> Artık Brim bol bol göreceğiz ya. Kaptan geri döndü yani şapkasıyla beraber.
Tabii.
Evet, Kedi smoke içerisine yerleşti. C uzunda right click'ler gelecek mi? İkili kullandı, ikincisi de gelse iyi fark yaratabilirdi ama bu arada Brave'den bombalar bir tane daha geldi.
Oo.
İkili bomba gibi bir şey oldu neredeyse orada bombalardan. Son kalan isim beyaz olacak, cep tarafına saklandı. Ya burada bu arada hani C uzun Raze'in renkli bombası için çok etkili bir yer.
Tabii.
Yani betadayken buraya iki tane bomba atıp tüm takımı öldürdüğümü hatırlıyorum. O zaman iki bomba oynuyor.
Şu an kuması var.
Bu kez tutacak gibi. Yine C tarafına taktik. Kurttan girecekler. Kedi Crossfire Surprise direkt smoke'lara bastı. Sangal bence biraz zorlamaya başladı artık C tarafında.
Niye inat ediyor ki? Yani
Yani 3 tane base var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu an Sangal sadece C'de oynuyor.
Tertemiz.
İlke dahil sürekli C'deler. Spike'ın geride olduğunu.
yok yani orada saman arkasını şu an için göremiyorlar belki ama.
Ulti geldi. Kaçtı oradan Rip ama bu arada arkaladılar. Rip'ten ikinci kill de geliyor Mini ile beraber.
Oy.
Bir canı var.
Brave nasıl kaçtı oradan?
O. <laughs> Evet.
Tam patlarken sanırım teleport oldu değil mi?
Rus 3 tane kill toplam bıçaklarıyla birlikte oyuncu var.
Aman aman.
Habire hareket halindeler. C'ye işte yerleştiler round'un başında. Şimdi yine window odaklı bir savunma var. Bu arada taglendi ve ulti geliyor beyazdan. İsabet ettirememişti. İkincisini isabet ettiriyor ve Surprise'ı buldu okçu.
Ve sonunda
Brave'den bu arada trade gelmiş. Rip'i düşürmüş. Side arkasında yine bir düello var ama Window'dan Kedi geliyor. Dash'ini kullandı. Double pick. Mini'den tek bir kill çıkıyor.
kedi neler yapıyor? Kedi
Şenayzen beyazını düşürdü.
ve arkalanmak üzere hazır.
11-8.
Shine Aizen iki mermi gönderdi. Mini'nin üzerine gelen bir bombot var. Arkadan gelen kediyi yakaladı Beyaz. Şimdi nota sıkışmış bir spike diyecektim. Son kalan isim Beyaz, üzerine gelecekler. Uçarak geldi Brave.
Oo.
Dikkat dağıttı. Ve 12-8.
Böyle round kazanabiliyorlar.
Çözüm bu.
Abi neden farklı bir oyun oynasın ki? Bunun karşılık veremiyorsa rakip.
Kesinlikle.
İşte gördüğün gibi 4 tane C-Long açılıyor.
Yine aynısı
Pistolle 5C başlayan fastPay Wildcats vardı. Şimdi mobiliteyi konuşturma zamanı fastPay Wildcats adına.
diye sanırım. Evet, şimdi kuracak ve Surprise Brave ikilisi uçarak geldiler resmen.
Oh. Şaka gibi.
4'e 2 pozisyon ve Wildcats takımı bir anda da işte tekrar toparladılar. Shine Aizen bu fight'ı da kazanıyor. Son kalan isim E5'endi. Orada Surprise düşürdü ve fastPay Wildcats takımı 13-8'de beraber serinin ikinci haritasını kazanmayı başardı. Yani dediğim gibi ben Sangal'ın oyuncularını şu an çok rahatsız